Selam canlar, günaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız hepinize selam olsun. Ben gördüğünüz gibi çok ama çok enerjiyim. Daha sabah erken saatler olmasına rağmen dün evimi tamamen toparlamıştım, silmiş süpürmüştüm. O yüzden bugün bir iş bulamadım kendime yapacak. Günlük rutin işleri yaptım, yani 15-20 dakikada bitti. Otururken dedim ki ben kalkayım ve şu evdeki tüm beyaz eşyaları, yani elektronik eşyaları bir temizliğine başlayayım dedim. Haliyle zamanla kirleniyorlar, yağlanıyorlar, temiz yıkamamaya falan başlıyorlar. O yüzden de böyle bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, robot süpürge, buzdolabı derken hepsine birden bir başlayayım dedim ve bunları da size video çekmek istedim. Umarım severek zevkle izlediğiniz bir video olur. En büyük sorunum bulaşık makinesi. Bulaşık makinesi nedense bu aralar böyle birazcık nemli bırakmaya başladı. Yani giderini falan da hatta kontrol ettim ama bilmiyorum, yani hiçbir şey çıkmamasına rağmen böyle bir sulu bırakıyor sanki. Artık umarım temizledikten sonra çözülür. Böyle ufak tefek temizliyordum ama böyle tamamen bir dip köşe temizlememiştim. Dün akşam eşime makineyi tamamen çektirip üzerini temizledim. Çünkü tek başımayken çekemiyorum. Hortum falan kısa geliyor. Onunla onu hallettim. Şimdi sadece içini söküp içini falan temizlemem kaldı. Öyle lafı fazla uzatmayayım, işlere başlayayım. Çünkü işimiz bayağı bir çok. Umarım severek izlersiniz. Ha, bu arada belki söylemeyi unuturum çekerken. Buzdolabım, bulaşık makinem, çamaşır makinem Bosch marka. Yani çok çok memnunum. Eğer çeyiz dizenler, eşyalarını yenilemek isteyenler falan varsa fikir amaçlı söyleyeyim. Özellikle buzdolabımdan çok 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 memnunum. Büyüklüğü olsun, kullanımı olsun çok rahat gerçekten. Yani beyaz eşyada Bosch'a bir şans verin derim. İyi seyirler. İlk önce bulaşık makinemden başlayacağım. Şöyle göstereyim size. Bilenleriniz veya başına gelenler varsa yorumlara da yazarsa çok sevinirim gerçekten. Makinem şimdi bitti. Mesela boşalttım şu an gördüğünüz gibi içerisini. Ama böyle kalıyor. Yani ıslak kalıyor. Bilmiyorum. Aslında daha önceden de benim makinemde bir su problemi vardı. Tekrardan öyle bir problem mi var onu da anlamış değilim. Şimdi şöyle tamamen bir içini söküp, bakın arkalar falan da buğulu. Tamamen bir içini söküp temizleyeceğim. Aslında bu giderini ben yani 3-4 günde bir böyle elime geçtikçe çıkartıp boşaltıyorum. Orada da bir şey yok ama bakalım göreceğiz. Umarım düzeltebilirim.
İçini gördüğünüz gibi tamamen temizledim. Buralarını da cifledim böyle kenar lastiklerini falan. Onları durulamadım. Zaten şimdi boş çalıştıracağım için onlar durulanmış olur dedim. Şu kısma da karbonat serpiştirdim ve beyaz sirke döktüm üzerine. Şimdi bu bölmeye tek kullanımlık makine temizleyicilerinden ters çevirip koyacağım. Ve uzun sürede çalıştıracağım yüksek ayarda. Bulaşık makinesi bitti. Şimdi hangisine geçsek acaba diye düşünüyorum. Buzdolabı gözümü çok korkutuyor. Çünkü ben memleketteydim. Önceki videolarımdan da gördüğünüz üzere. O yüzden eşim birazcık böyle dağıtmıştı. Gelince ben de, yani sizde de öyle oluyor mu bilmiyorum da dağınıklığı dağınıklıkla devam ettirdim. O yüzden buzdolabım birazcık dağınık. Buzdolabını galiba en sona saklayacağım. Şimdi robot süpürgemi temizleyeceğim. Robot süpürgemi bayağıdır temizlemiyorum. Yani memlekete gitmeden önce de temizlememiştim. Bayağı bir tozlanmış etmiş. Şimdi de geçen gün geldiğimde hızlıca bir sil süpür yaptırdım. Böyle haznesi daha çok dolmadı ama şöyle göstereyim. Bayağı bir böyle eski kirler, lekeler üstüne yapışmış durumda. Ben bu kısmı yıkıyorum. Yani hiçbir sıkıntı olmadı. Çok kurutuyorum. Yani bir gün falan iki gün bekletiyorum. Öyle takıyorum. O yüzden sıkıntı olmuyor. Yalnız şu kısımlarını falan çıkartıyorum. Şimdi bunun içerisindeki pislikleri de bir yere dökmek istemediğim için süpürgeyle alacağım. Süpürgeyi süpürgeyle temizlemek de ayrı bir ironi gerçekten. Şimdi bunu bir tozlarını alayım. Bunu güzelce köpürterek bir yıkayayım. O beklesin.
Diğer kısımlarında çıkan yerlerini çıkıp güzelce bir sileceğim.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like
Verdim. Güzelce tüm çıkabilen parçalarını yıkadım. Mis gibi yaptım. Bunlar böyle burada 1-2 gün beklesinler. Yani kullanmamın acelesi yok zaten. Çok güzel kurusunlar. Çünkü bu kısım motor kısmına denk geliyor. O yüzden buranın hiç ıslak olmaması gerekiyor. Böyle mis gibi oldu. Şu an saat akşam 9. Ama buzdolabı temizliğim maalesef bu saate sarktı. Gerçekten çok yoruldum. Artık yabancım değilsiniz. O yüzden rahatlıkla böyle <laughs> dağınıklıklarımı gösteriyorum. Burayı biraz önce dağıttım. Bir şey arıyordum içinde de.
Şimdi de buzdolabıma geçeceğim. Ben burada olmadığım için birazcık eşim eline ne geçerse koymuş. Haliyle ben de gelince o dağınıklığı devam ettirdim. Bilmiyorum sizde de öyle oluyor mu da. Yani bir kere dağıldı mı devamı geliyor. Buralar falan çok böyle karışık kuruşuk oldu. İçeceklerin her biri bir yerde falan derken aynı şekilde sebzeliğim de direkt poşetle falan konulmuş. Normalde ben saklama kaplarına koymayı tercih ediyorum. Şimdi gece çok geç saat olduğu için ben bir bu dolabı atılacaklar varsa mesela şuradaki yemeği falan boşaltmayı düşünüyorum. Atmayı planlıyorum. İşte şurada yenilenecek mesela bunlar kuru dereotu, kuru nane falan. Bu memleketten yeni getirdiklerimi de üzerine ilave etmeyi falan düşünüyorum. Rafları birazcık boşaltıp raflarını yıkayacağım sabaha kadar güzelce kurusunlar. Özellikle de sebzelik bölümü falan. Şimdi birazcık bunlarla uğraşacağım yorulana kadar. Burada da minik kuşum kumla oynuyor. Ne yapıyorsun annem? Ne yapıyorsun kuşum? Balkona da onu gözümün önüne aldım. O birazcık kumla oynasın dedim. Zaten yarın balkonu falan da yıkarım diye düşünüyorum. Öyle. Bugün bir de pazar alışverişi yapmıştık. Bunları da böyle daha yerleştirmedim. Sırf dolabı temizleyeceğim diye ama dediğim gibi yetiştiremeyeceğim dolap temizliğini. Çok yoruldum çünkü bugün. Öyle yapabildiğimi birazcık koyacağım. Mesela şurada sarımsaklarımı falan koydum. Maydanozumu ayıkladım. Maydanozum nerede? <laughs> Maydanozumu falan böyle ayıkladım. En azından yarına hazır etmiş oldum. Bakalım bugün yapabildiğim kadar yapacağım. Benim bir tane böyle kutum vardı. Bu kutuya yani evlendiğimden beri hep böyle yapıyorum. Bilmiyorum. Pasta malzemelerimi koyuyorum ve bunu da buzdolabına koyuyorum. Şimdi onu da düzelteceğim. Baya böyle elime geçenleri atmışım. Hatta şurada görülüyor. Bir şey dökülmüş. Çünkü yarım paketleri falan da buna koyuyorum. Bunu da güzelce bir yerleştireyim. Hem de ne var ne yok bir göreyim. Mesela bunun ağzı açık. Efendim? Anneciğim kutuyu gösteriyorum. Karen kuşum da balkondan sesleniyor anne kutu değil diye. Böyle parça pasta malzemelerimi falan buna koyuyorum. Kutu bebeğim kutu. Bak bu kutuyu temizleyeceğiz. Şuraya bir şey dökülmüş mesela. Ya böyle organizerlere falan baktım ama bu kutunun şekli de çok hoşuma gitti. Bir ayakkabı kutusuydu. Bunun şekli de çok hoşuma gittiği için yani atmak istemedim. Kapaklı bir şekilde buzdolabına koyuyorum. Güzel oluyor. Bunu da güzelce temizleyip yerleştireyim.
Evet, ertesi günden selam. Akşam gördüğünüz gibi bunları yıkamıştım. Çok güzel bir şekilde kurumuşlar. Onları oraya alıverdim. Dolapta ne var ne yok şöyle bir hepsini dışarı çıkardım. Çok fazla kavanoz var. Malum burada çok fazla nem olduğu için ürünler, reçeller falan dışarıda gerçekten bozulabiliyor. O yüzden de böyle kuru bakliyatlarımı falan dolaba koymuştum. Memlekete giderken de hani nasıl olsa dolap boş olur falan diyerekten böyle yeni gelen turşular, reçeller falan derken her yer kavanoz dolu. Bunları falan açacağım. Dünden kalan yemeklerim falan vardı. Derken şunları bir hepsini güzelce bir yıkayacağım. Rafları da boşalttım.
Oh, mis oldu. Şöyle güzelce raflarını zaten köpürte köpürte yıkadım. Birazcık kurudular. Sebzeliğimi falan güzelce yerleştirdim. Öyle eksiklerimi falan da görmüş oldum. En azından alırız dedim. Buralara böyle kurularımı, reçellerimi falan koydum. Şurada fazlalıklar vardı. Buraları da böyle dizdim. Çok güzel oldu. İçime sindi ama ben de bittim gerçekten. Sonunda bitirdim. 2 güne yayılmış bir temizlik oldu ama bitti çok şükür. Yani çok güzel oldu. Çok içime sindi. Umarım bu temizliği devam ettirebilirim. Yani önemli olan temizlemek değil. Gerçekten onun temizliğini koruyabilmek. Çocukla bu pek mümkün olmasa da maalesef koruyabildiğimiz kadar koruyacağız. Umarım severek zevkle izlediğiniz bir video olmuştur ve siz de motive olmuşsunuzdur. Kalkıp tüm evinizdeki eşyaları temizlersiniz. Aslında evde daha fazla küçük eşya var ama maalesef sadece bu kadarına gücüm yetti. Bu kadarını temizledim. Böyle zaman zaman böyle temizleyince inşallah tertemiz kullanırız. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.